Hamilelerin dikkat etmesini istediğim bir videodu. Çünkü hamilelik esnasında birçok vücuttaki metabolik süreçler, fiziki yapı değişmektedir. Bu videomuz hamilelerin dikkati içindir. Hamilelik aslında bütün süreçlerin değiştiği bir dönemdir. Metabolik süreçlerin fiziki yapısının değiştiği bir süreç hem güzel bir süreçtir hem de beraberinde zahmetleri getirmektedir. Kesinlikle bu asla 1-0 yenik bir pozisyon değildir, durum değildir. Yani ister insan isterse hayvanlar için mevzu bahis olan bir durum olduğu için asla hamilelikte bazı şeylerin normal olması kabul edilemez. Yani benim bir bel ağrım, kalça ağrım olacaktır ve bu normaldir diyerekten asla kimse kendisini avutmasın. Çünkü hamilelikte böyle bir şeylerin olması gerekmemektedir. O zaman şöyle düşünmek lazım. Aslında siz hamilelik sürecine başlamadan önce de bu duruma yatkın ve bu durumu başlatacak bir durumdaydınız. Yani karın kaslarınız zayıftı, belin öne kaymasına müsait olacak bir pozisyonunuz vardı, antrenmansızdınız. Bu süreçle birlikte, yani hamileliğin başlamasıyla birlikte siz aslında yatkın olan bir durumu daha da agreve, daha da kötüleştirmiş oluyorsunuz. O zaman asla normal bir durumdur şeklinde kabul etmek doğru değil. Bir de mücadele etmemiz lazım. Yani hamilelik esnasında sakın hareket etmeyin diye bir cümleyle işe başlarsanız şayet o zaman pasifize olmuş, belki de birazcık yatalak bir pozisyona düşmüş olursunuz. Buna izin vermemek lazım. Hamileliğe uygun bir kısım egzersizlerle belimizin, kalçamızın güçlendirilmesine ve gerekirse hamilelere uygun bir kısım sportif faaliyetlerin gerçekleştirilmesiyle o güne kadar olan problemli kalçanızın, belinizin bir nebze dahi rahatlatılması doğru olacaktır. Özet olaraktan kesinlikle hamilelik esnasında bel ve kalça problemlerinin olması normal bir durum değildir.